Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlere A A'nın bir e, çakması olan B B'yi oynuyoruz. A A'nın bir çakması B B. Oyun skordan e, şöyle bir tam ekran yapalım da. Evet. Tam ekran kapat, ne oluyor? Evet, şöyle ikinciyi de yapalım. Yani çakma A A. A'nın aynısı. Hatta tıpkısı. Şöyle bir yani üçüncü seviyeyi de kazandık. Evet. Bu aslında A'dan daha çok kolay. Dördüncü seviyeye geçelim. Şimdi de şurayı. Evet. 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 Şimdi kolay. Ah, kolay dedim. Kolay dedim. Kötü çıktı. Şimdi bir dakika ya, bir şey gelecek. Onun için reklam gelecek. Onun için kapat. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi e, aşama seç. Ha tamam. Bu levelmiş. Şimdi şuralar şöyle geçelim. Ah! Kendi şeyimize kendimiz. Neyse. Yahu. Yahu. Şu beşte bir takıldım. Ya delireceğim. Şimdi bak, dikkatli dikkatli oynayacağım. Dikkatli oynayacağım ha. Hah. Evet. Evet. Ya Allah'ım yarabbim, beşinciden sona geliyorum. Millet otuza doksana çıkıyor, neyse. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, şimdi yedinci leveldeyim. Herhalde durdurdum mu ne filan bilmiyorum ama işte yedinci levelden böyle delirmeye başlayalım. Evet. Tamam, şöyle bir tane şöyle bir ooo yediye de geçtim. Bir beşte zorlandım. Neyse, şurayı da. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi çok hızlı bir şekilde yapmamız bunu lazım. Ve bunu yaparsam videoyu bitiririm. Evet. Ah. Bir daha yapmaya çalışayım.
Neyse şimdi böyle devam edelim. Nasıl olsa burada para bol. Evet. Ee, ya of, en sonunda şimdi para bol. Yani bu oyunda. Neyse arkadaşlar, e, dediğim gibi bu bölümü bitirsem videoyu da bitiririm demiştim. E, şimdi bitiriyorum arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.